Herkese merhabalar, ben FestySports'tan Emir. Taraftarlarımızın nabzını dinlemeye Kadıköy'ün esnaflarıyla devam ediyoruz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Nuri ismim.
Nuri. Nuri abi, bugün nasıl bir maç olur? Nasıl bir skor bekliyorsun?
Vallahi çok zor bir maç hocam öncelikle ama Beşiktaş maçını unutturacak bir skor bekliyorum. Yani maç skoru da 3-1 diye düşünüyorum. İnşallah alacağız maçı.
Gollerimizi kim atar abi?
Golleri Dzeko'dan bekliyorum.
Dzeko'dan bekliyorsunuz. Atletik Bilbao'nun Avrupa Ligi'nde hiç mağlubiyetinin olmaması sizi korkutuyor mu abi?
Hiç fark etmez. Biz Fenerbahçe'yiz. Biz her türlü yeneceğiz burada.
Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Kolay gelsin. İsminizi öğrenebilir miyim?
Mertcan.
Mertcan. Mertcan Bey, bugünkü maç hakkında yorumunuz nedir?
Yani bugün ligde son derbi mağlubiyetiyle beraber moraller biraz düştü. Biz de Avrupa'da hocamızla beraber buraların piri diyeyim, nasıl diyeyim, Jose Mourinho. Yani kendisine dediği gibi daha Kasım Aralık ayındayız. Yani Mayıs ayında değiliz. Hiçbir şey bitmemiş. Yani hocamıza güveniyoruz. Bugün de inşallah Kadıköy'de taraftarımızın etkisiyle özellikle puanlar koparabileceğimizi düşünüyorum Atletico Bilbao'dan. Zor bir rakibimiz var. Real Madrid yendiler geldiler. <laughs> O yüzden bir çekinge var ama inşallah yeneriz.
Bir skor beklentin var mı?
Yani bir skor beklentimden tarzı, yani bir yensek bile her türlü bir gol yeriz diye düşünüyorum. Yani 2-1 olsun, 3-1 olsun, bizim olsun. Hiçbir önemi yok yani onun dışında.
Peki sen de çok güzel bir yere değindin. Bu maç özelinde değil, bütün maçlar özelinde taraftarın etkisini nasıl buluyorsun?
Yani bu sene tribünler iyi bence. Yani normalde zaten tribünler genelde iyi oluyor ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim Kadıköy'de sadece bir tribünün bağırması olan bir şey değil. Bir de zaten 1907'den beri yavaş yavaş üstüne çıkılan bir stat. Ne öyle bir atıyorum Galatasaray'ın Beşiktaş stadı gibi akıllı stat da değil. Yani buradan bağırıyorsun maç günü. Yani maç saati burada olduğun zaman maçtaki seslerin çoğu buraya geliyor. O yüzden öyle ekstra bir şeyimiz olmuyor ama biz itici güç olarak okul açık tribününde Genç Fenerbahçe olarak her zaman takımımızın destekçisi olmaya devam edeceğiz. Taraftarın da etkisiyle diğer münferit, diğer tribünler de okul açığı dinlerse, okul açığa uyarsa stat'taki birlik ve beraberlik içerisinde bu maçtan galibiyetle ayrılacağımızı düşünüyorum.
Peki senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ya ben son olarak şunu ekleyeyim. Bizim de Cem abimiz biliyorsun cezaevinde, tribünlerde tribün lideri olmadan tabii ki de biz şimdi Cem abimiz varmışçasına tribünlerde mücadelemizi sürdürüyoruz ama Cem abimize de bir an önce özgürlük talep ediyoruz buradan. Sizin de sayenizde sesimizi duyurmak isteriz yani.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Rica ederim.
Sağ olun. Görüşmek üzere.